Merhabalar sevgili Y K S gençliği. Fizik bilimine giriş konusunda çıkmış sorularla beraberiz. Bilimsel bilgiye ulaşmak için deney, gözlem, akıl yürütme eylemlerinden hangileri kullanılır? Hemen bir örnekle açıklayalım. Bir bitkiyi düşünelim. Ee, bitkinin büyümesi için ışığa ihtiyaç vardır değil mi? Fotosentez yapması için vesaire. Peki biz bu bilgiye nasıl ulaşabiliriz? Bilimsel olarak bu bilgiye nasıl ulaşılır? Bizim ne yapmamız lazım? Bir deney yapmamız lazım. Bilimsel bir deney yapmamız lazım. Kontrollü şartlar altında ne yapıyoruz? Yani bitkiyi bir ışıklı ortama, bir de tamamen karanlık bir ortama koyuyoruz. Bir deneye ihtiyacımız var mı? Var. Demek ki deney yapmak lazım. Deney okey. Sonra ne yapıyoruz? İnceliyoruz. Kaç santimdi boyuydu, yaprak boyutuydu, şuydu buydu. Gözlemliyoruz. Demek ki gözlem de söz konusu. Bu bilgiye ulaşmak için. Daha sonra da yaptığımız ölçümlerin sonucunda bir karara varıyoruz. İşte burada da akıl yürütmeyi kullanıyoruz. Bu durumda cevabımız Edirne. Diğer çıkmış sorumuza bakıyorum. Formula bir araba yarışlarını sunan bir spiker yayın esnasında en hızlı araba bir turu iki dakikada tamamladı. Hava sıcaklığı yirmi üç derecedir. Pistin uzunluğu on kilometredir gibi bilgiler vermiştir. Buna göre spikerin verdiği bilgilerin birimlerinin uluslararası birim sistemindeki karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, uluslararası birim sistemi aslında bir ihtiyaç. Çünkü ben hava sıcaklığını başka bir şeyle ölçerim. İşte e, dünyanın öbür ucundaki insan başka bir şeyle ölçer. Başka bir kavram kullanır. Oranın kültüründe başka bir kelime vardır. Uzunlukla ilgili işte fit kelimesini çok duyarız değil mi filmlerde? İşte başka yerde nedir? Beden ölçülerinde birçok konuda böyle farklı farklı şeyler duyuyoruz. Fakat bunların insanların ülkeler arasında anlaşma yapabilmeleri için ortak bir şeyi olması gerekir. İşte bu ortak e, birimlere biz uluslararası birimler diyoruz. Nitekim burada iki dakika kelimesi zamanla ilgili olduğu için bunun birimi devletler oturmuşlar demişler ki kardeşim bunun birimi saniyedir. Devletler olmasa da <laughs> birileri oturmuş böyle bir karar vermiş diyelim. Peki hava sıcaklığı yirmi üç derecedir. Evet, Türkiye'de biz Celsius'u çok kullanıyoruz ama uluslararası olarak kullanılan birim, herkese kabul olmuş birim Kelvin'dir arkadaşlar. Evet. Peki uzunluk olarak kilometreden bahsediyoruz. on kilometre demişiz. Uzunluk olarak ise kullanılacak olan birim metredir. Yani ben bunu iki dakika yerine uluslararası anlamda ifade etmem gerekirse ne diyeceğim? yüz yirmi saniye diyeceğim. O zaman saniye, Kelvin ve metreyi nerede buldum? B şıkkında. Fizik bilimine girişle ilgili son yıllarda çıkan iki adet sorumuz mevcuttu. İkisini de çözdük. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.